Merhabalar sevgili üçüncü sınıf öğrencilerim, ben klasik hoca nokta com'dan öğretmeniniz Hafize. Bugün sizlerle birlikte Hayat Bilgisi ders kitabının üçüncü ünitesine geçiyoruz. üçüncü ünitemizin başlığı sağlıklı hayat. Hadi hep birlikte sorularımıza bir göz atalım. Ünitemize hazırlanalım kısmında aşağıdaki bilmeceleri cevabına uygun görsellerle eşleştirmemizi istemişler. Beyazdır elbisesi, şefkatlidir sesi, hasta olan herkese uzanır onun eli demiş. Şimdi ilk görselimizde karpuz, ikinci görselimizde bakteriler, virüsler, üçüncü görselimizde bir sepet elma, dördüncü görselimizde bal ve beşinci görselimizde doktor var. Beyaz giyiyor diyor, hasta olan herkese yardım eder diyor. Bu kim olabilir? Tabii ki doktorumuz olabilir. Hemen şuraya doktorumuzu işaretledim. Yeşildir pijaması, tatlı mı tatlı, yazın serinletir, herkes onu onu tatmalı diyor. E, yeşildir pijamasıysa nedir bu? Yazın da yeniyorsa karpuzdur sevgili öğrencilerim. Ve diğer bilmeceye geçiyorum. Gözde görülmez, şekli bilinmez. Vücudumuza girdiğinde bizi hasta eder dediği de mikroplar, bakteriler, virüsler arkadaşlar. Ve son bilmecemiz. Yaştır kurumaz, içinde tuz olmaz. Arılar çalışarak toplar, tadına doyum olmaz. Arılar ne yapar? Bal yapar. Burada balı işaretledik. Sepet elmamız boşta kaldı. Ona ait bir bilmecemiz yoktu. Hemen tasarruflu kullanalım kısmında bize soru yöneltmiş. Kişisel bakım ne demektir? Anlatınız. Daha önce zaten kişisel bakımla ilgili biz sorular çözmüştük. Hemen kişisel bakım ne demekmiş? Ben ne yazmışım bakalım. Kişisel bakım kişinin öz temizliğini yapması demektir. Duş almak, dişlerimizi fırçalamak, tırnaklarımızı kesmek kişisel bakımdır arkadaşlar. Hemen değerlendirme sorumuza geçiyorum. Kişisel temizliğinizi yaparken hangi kaynakları kullanıyorsunuz? Söyleyiniz demiş. Elektrik kaynağını ve su kaynaklarını kullanıyorum arkadaşlar. Yani temizlik e, yaparken ne yapıyoruz? Suyu kullanıyoruz. E, banyo yaparken de suyun ısınması gerekiyor. Elektrik kaynağını kullanıyoruz. Kişisel temizliğimizi yaparken öğrendiklerimizi uygulayalım bölümüne geçelim. Aşağıda verilen sözcük ve sözcük gruplarına uygun olan noktalı yerleri yazarak cümleleri tamamlamamızı istemiş. Birinci kelimemiz diş macunu, tasarruflu kelimesi var, israf var, fazla var, kapalı var, açık var arkadaşlar. Hemen A şıkkına bakalım. Dişlerimizi fırçalarken yeteri kadar nokta nokta almalıyız. Ne alırız dişlerimizi fırçalarken? Diş macunu alırız. Hemen diş macunun üstünü çizdim. Banyo yaparken sabun ve şampuanı etmemeliyiz. Ne etmemeliyiz? İsraf etmemeliyiz. İsraf kelimesini de sildim. C şıkkı. Evimizdeki kaynakları nokta nokta kullanmalıyız. Nasıl kullanmalıyız? Tasarruflu kullanmalıyız. Tasarruflu kelimesini de sildim. Ç şıkkı. Saç kurutma makinesi gereğinden nokta nokta çalıştırmamalıyız. Gereğinden fazla çalıştırmamalıyız. Fazla kelimesini de sildim. Dişlerimizi fırçalarken suyu nokta nokta bırakmamalıyız. Açık bırakmamalıyız ki ne olmamalı? İsraf olmamalı arkadaşlar su. O yüzden bunların hepsini yaptık ve kapalı kelimesi Boşta kaldı. İkinci soruya geçtik. Aşağıdaki tabloda yazan kaynakların hangi ihtiyacı karşıladığı noktalı yerlere yazınız demiş. Elektrik kaynağı hangi ihtiyacımıza karşılık geliyor? Isınma, elektronik eşyaların çalışması ve aydınlanma ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Su kaynağımız sulama, temizlik ve içme ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Odun kaynağımız ısınma ihtiyacımızı karşılıyor. Kömür kaynağımız enerji üretimi ve ısınma ihtiyacımızı karşılıyor. Doğalgaz ısınma, sıcak su ve tüp ihtiyacımızı karşılıyor arkadaşlar. Ve hemen diğer sayfaya geçiyorum. Bilinçli tüketiciyim kısmında bize bir soru yöneltmiş. Açıkta satılan yiyecekleri satın almanın sakıncaları nelerdir? Açıkta satılan yiyecekler uygun koşullarda saklanmadığı için hijyenik olmayabilir ve bizi hasta edebilir sevgili öğrencilerim. O yüzden açıkta satılan yiyecekleri almıyoruz, tüketmiyoruz. Aşağıdaki resimleri inceleyiniz, gördüklerinizi anlatınız demiş. Birinci resimde satın alacağımız ürünlerin üretim ve son tüketim tarihlerini kontrol etmeliyiz diyor. Çünkü son kullanma tarihi geçmiş ürünler bizi zehirleyebilir. Açıkta satılan yiyecek ve içecekleri satın almamalıyız. Açıkta satılan yiyecekler bizi hasta edebilir. Ambalajı yırtılmış ürünleri satın almamalıyız. Ambalajı yırtılmış ürünler bozulmuş olabilir. Şekli değişen, paketi şişmiş olan ürünleri satın almamalıyız. Şekli değişmiş ve paketi şişmiş ürünler bozulmuş olabilir dedim arkadaşlar. Ve buradaki değerlendirme sorularına geçtim. Birinci soru. Yiyecek ve içecek satın alırken nelere dikkat etmeliyiz? Yukarıda zaten bunları öğrendik. Hemen buraya aktarıyoruz. Üretim tarihine ve son kullanma tarihine, paketin yırtılmış olup olmamasına, şişmiş ya da şekli bozulmuş ürünleri almamaya diyeceğiz arkadaşlar. Yazarken eksik yazmışım. Almamaya dikkat etmeliyiz dedim ve ikinci soruya geçtim. Bilinçli tüketici olmak ne demektir? Açıklayınız. Tüketeceğimiz ürünlerin içeriğine dikkat eden, doğal ürünler tüketmeye özen gösteren tüketicilere bilinçli tüketici denir dedim arkadaşlar ve öğrendiklerimizi uygulayalım kısmına geçtim. Aşağıdaki resimlerde çocukların tükettikleri yiyecek ve içecekleri inceleyiniz. Bu yiyecek ve içecekleri tüketmeleri sonucunda neler olabileceğini yazınız. Ali açıkta satılan elma şekerini satın aldı ve yedi. Ne olur arkadaşlar? Bakın emojimizi de koydum. Uygun saklama koşulları sağlanmadığı için Ali hasta olabilir. Asya son kullanma tarihi geçmiş olan sütü içti. Ne olabilir? Asya son kullanma tarihi geçmiş sütü içince zehirlenebilir. Bakın buraya da yine hastalık emojisi koydum. Merve annesini buzdolabına koymayı unuttu, eti yedi. Merve, Merve et bozulmuş olabileceği için zehirlenebilir ya da hasta olabilir dedim sevgili öğrencilerim ve bugünlük videomuzun sonuna geldik. Eğer tek başınıza ödev yapmaktan sıkılıyorsanız, yaptığınız ödevleri kontrol etmek istiyorsanız Hafize hocanız burada. O zamana kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve kalple kalın sevgili öğrencilerim.